Öğlene kadar açlıktan ölebilirim.
Bir saniye bekle. Tam sana göre bir şey var.
Günün her anında acıkınca
Kalbe çabuk çorba.
üstüne kaynar suyu dökün, karıştırın. Nefis çorbanız on saniyede hazır.
Tam istediğim gibi.
Daha başlamadın mı?
Başlamak mı? Bitirdim bile. Kalbe çabuk çorba.
Sıcacık bir mola. Şimdi de iki deluxe çeşidiyle.
Vim, şeffaf, yumuşacık. Az, daha az, çok daha az.
Şu kadarcık Vim'le bu kadar bulaşık pırıl pırıl.
Yakalayın yeşil ışığı, hesaplı parlak bulaşığı.
Yakalayın!
Kadınlar saçlarından emin olmadıkları zaman kendilerini iyi ve formda hissetmezler. Ve çoğunlukla da saçlarıyla ilgili sorunları vardır. Oysa bu sorunlar haftada bir yapılacak ekstra bir bakımla kolayca çözülebilir. Ben kuru, kırık ve zayıf saçlar için yeni Elidor saç bakım maskesi kullanıyorum. Bu maske saça mükemmel bir bakım sağlıyor. Düzenli kullanıldığında içerdiği kolajen ve proteinler kırık saçları onarıyor. Saçlar canlanıyor, sağlık kazanıyor.
Yeni Elidor'la saçlarınızı yenileyin.
Elidor, Paris Elida laboratuvarında geliştirilmiştir.
Aa, Aa Çiğdem! Anne, bak Çiğdem.
Merhaba Çiğdem. Merhaba. Annenden izin al, akşamüstü pizzaya gel.
Evin, bugünün lezzeti. Bugünün anneleri seçiyor, bugünün çocukları çok tutuyor.
Anneni çok tuttum.
O ne? Sen Ariel kullanmıyor muydun?
Tabii, Ariel Ultramatik şimdi Eko pakette.
Aha, Eko mu?
Yani ekonomik, kutulardan ucuz.
Paket bu, uğraştırır.
Aksine çok pratik, kesiyorum, Ariel Eko kaba dolduruyorum. Eko kap su geçirmiyor, deterjanın hep kuru kalıyor.
Epey pahalı olmalı.
Tam tersi, Eko kap bedava.
Aa, hemen ben de almalıyım. <laughs>
Boşaldıkça Eko paketle doldur, tekrar tekrar tasarruf et.
Ariel Ultramatik Eko kabında yeni Eko paket.